Merhabalar arkadaşlar, Renkli Ekran kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2020 yılı Nisan ve Mayıs ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Eminim bu video sizin için yararlı olacaktır. Yeni açmış olduğumuz Instagram sayfamızı da takip etmenizi öneririm. Orada güzel etkinlikler yapacağız. Sorular paylaşacağız. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videonun sonunda kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazın. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sürücüler için trafik suçudur? A. Gidişe ayrılan sağdaki şeritte seyretmek. B. Öndeki aracı güvenli mesafeden izlemek. C. Seyir halindeyken elindeki cep telefonu ile konuşmak. D. Yaya ve okul geçitlerinde aracını yavaşlatmak. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Seyir halindeyken elindeki cep telefonu ile konuşmak suçtur. Belediyeler aşağıdakilerden hangisini yapmakla görevli değildir? A. Sorumlu olduğu yollarda yer işaretlemeleri yapmak. B. Karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit etmek. C. Çocuklar için trafik eğitim tesisleri yapmak ve yaptırmak. D. Sorumlu olduğu yollarda gerekli görülen yerlere trafik levhaları koymak. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit etmek. Taşıt yolunda yayaların güvenli geçilebilmelerini sağlamak üzere trafik işaretleri ile belirlenmiş <clears throat> Taşıt yolunda yayaların güvenli geçilebilmelerini sağlamak üzere trafik işaretleri ile belirlenmiş alana ne ad verilir? A. Platform, B. Yaya geçidi, C. Geçiş yolu, D. Yaya yolu. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yaya geçidi. Sürücüler dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Arkadan gelen araçlara yol vermek. B. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermek. C. İşaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek. D. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? A. Fazla süratten kaçınılması. B. Ani duruş ve kalkış yapılması. C. Sürekli sert ve ani fren yapılması. D. Araçüstü tavan bagajı kullanılması. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Fazla süratten kaçınılması.
Çeken ve çekilen araçlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Kamyon ile kamyoneti çekmek. B. Çeken ve çekilen araçla yük veya yolcu taşımak. C. Freni bozuk aracı çeki demiriyle çekmek. D. Kurtarıcı olmayan araçlarla çekmek. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Çeken ve çekilen araçta yük veya yolcu taşımak. Tek yönlü ve iki şeritli bir yolda trafiğin işleyişi ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Geçişler dışında trafik sağdan akar. B. Araçlar sağdaki şeridi izlemelidir. C. Sol şerit geçişlerde kullanılmalıdır. D. Hızlı araçlar sürekli sol şeritten gitmelidir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Hızlı araçlar sürekli sol şeritten gitmelidir. Güneş çarpması olan kişi aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmalıdır? A. Serin bir yere alınarak vücut ısısı düşürülmeli. B. Üstü örtülerek terlemesi sağlanmalı. C. Sıcak içecekler verilmeli. D. Sıcak duş yaptırılmalı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Serin bir yere alınarak vücut ısısı düşürülmeli. Aşağıdakilerden hangisi yüksek ateş nedeniyle oluşan havalede yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Karna baskı uygulanması. B. Sıcak uygulama yapılması. C. Şekerli içecekler verilmesi. D. Oda sıcaklığında bir küvete sokulması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Oda sıcaklığında bir küvete sokulması. Arızalanan aracı diğer araç sürücülerinin daha iyi görmesi için aşağıdaki önlemlerden hangisinin alınması gerekir? A. Aracın ön ve arkasına beyaz renkte taş dizilmelidir. B. Aracın ön kısmına 150 metre mesafeden görülecek şekilde yeşil ışıklı yansıtıcı konulmalıdır. C. Aracın ön ve arkasına 150 metre mesafeden açıkça görülecek kırmızı yansıtıcı veya kırmızı ışıklı cihaz konulmalıdır. D şıkkı ise aracın ön ve arkasına devrilmeyecek biçimde teneke veya bidon gibi malzemeler konulmalıdır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aracın ön ve arkasına 150 metre mesafeden açıkça görülecek kırmızı yansıtıcı veya kırmızı ışıklı cihaz konulmalıdır. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarını ilk olarak nerede başlanmalıdır? A. Hastanede, B. Olay yerinde, C. Ambulans içinde, D. Sağlık merkezinde. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Olay yerinde.
Aşağıdaki yerlerin hangisinde araçların park edilmesi yasak değildir? A. Dönemeçlerde, B. Geçiş yolları üzerinde, C. Eğimli yol kesimlerinde, D. Duraklamanın yasak olduğu yerlerde. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Eğimli yol kesimlerinde. Göz muayenesine ilişkin esaslara göre hangi rahatsızlığı olanlar herhangi bir koşul aranmadan sürücü belgesi alabilirler? A. Gece körlüğü, B. Renk körlüğü, C. İki gözü görmeyen, D. Monoküler tek gözü gören. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Renk körlüğü. Aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisi dörtlü flaşöre aittir? Şıklara bakalım arkadaşlar. Şıkları görüyorsunuz. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Motor gücüne tekerleklere aktarılmasını sağlayan parçaların tümüne ne denir? A. Marş sistemi, B. Yağlama sistemi, C. Soğutma sistemi, D. Aktarma organları. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aktarma organları. Lastik değişiminden sonra balans ayarı yapılmaması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Aracın daha fazla yakıt tüketmesine. B. Frenleme performansının artmasına. C. Lastik basıncının kendi kendine azalmasına. D. Belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesine. Burada doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesine. Rentek manevrası. 1. Solunum durması, yangın tehlikesi ve patlama gibi tehlikeli durumlarda. 2. Kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. 1 doğru 2 yanlış. B. 1 yanlış 2 doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Her ikisi de doğru. Hava filtresinin kirli olması motorun çalışmasını nasıl etkiler? A. Motor yağ eksiltir. B. Motorun gücü artar. C. Yakıt sarfiyatını arttırır. D. Yakıt sarfiyatını azaltır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yakıt sarfiyatını arttırır. 120 km hızla giden bir otomobilin öndeki araç ile olan takip mesafesi en az kaç metre olmalıdır? A 60, B 70, C 80, D 90. Doğru cevap A şıkkı olacaktır. 60. Sıradaki sorumuz resimli bir soru. Şekildeki yol çizgileri aşağıdakilerden hangisini bildirmez? Şıkları okuyalım. A. Kesik çizgi tarafındaki yolun sadece ağır taşıtlarca kullanılacağını. B. Devamlı çizgi tarafındaki aracın önündeki aracı geçemeyeceğini. C. Kesik çizgi tarafındaki aracın önündeki aracı geçebileceğini. D şıkkı ise devamlı çizgi tarafındaki aracın kendi şeridinde seyretmesi gerektiğini. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Kesik çizgi tarafındaki yolun sadece ağır taşıtlarca kullanılacağını. Göz bebeklerinde büyüklük farkı, geçici hafıza kaybı, burundan kan gelmesi. Yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarında daha çok görülür? A. Göğüs, B. Baş, C. Karın, D. Omurga. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Baş. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? A. Hızın 70 kilometreyi geçemeyeceğini. B. 70 metreden sonra yolun daralacağını. C. 70 metreden sonra park alanı olduğunu. D şıkkı ise takip mesafesinin 70 metreden az olmayacağını. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Takip mesafesinin 70 metreden az olmayacağını. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızını azaltması. B. Duraklama yapmaması. C. Hızını arttırması. D. Takip mesafesini arttırması. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Hızını arttırması. Akünün kutup başları araca ters bağlanırsa aşağıdakilerden hangisi arızalanır? A. Su pompası. B. Şanzıman dişlileri. C. Alternatör diyotları. D. Diferansiyel dişlileri. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Alternatör diyotları. Donmayı önlemek için radyatöre ne konulur? A. Yağ. B. Asit. C. Antifriz. D. Saf su. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Antifriz. Bayılan bir kazazedenin kusması varsa hangi pozisyonda tutulmalıdır? A. Baş geride yarı oturuş. B. Sırt üstü yatış. C. Dik oturuş. D. Yan yatış. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yan yatış.
Düz yolda normal hızla seyrederken araç bir tarafa çekme yapıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Motorun yağ yakması. B. Hava filtresinin kirli olması. C. Aracın yükünün fazla olması. D. Ön lastiklerin hava basıncının eşit olmaması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Ön lastiklerin hava basıncının eşit olmaması. Sürücü trafiğin açılamayacağını bildiği halde kornaya basmaktadır. Diğer sürücüler de bundan etkilenerek kornaya basmaktadır. Söz konusu durum için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Sürücülerin sabırlı olduğunu gösterir. B. Sürü psikolojisinin etkisini ortaya koyar. C. Kornaya basmak sinirleri gevşetir. D. Kornaya basmak trafiği hızlandırır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Sürü psikolojisinin etkisini ortaya koyar. 1. Hafif para cezası. 2. Sürücü belgesinin 6 ay süreyle geri alınması. 3. Araç kullanmaktan men cezası. Suçun işlendiği tarihten itibaren 5 yıl içinde 0,50 promilin üzerinde alkollü olduğu tespit edilen sürücüye birinci defada aşağıdakilerden hangileri uygulanır? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Yani hepsi uygulanır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi tedbirsiz ve saygısız araç sürmeye örnek değildir? A. Hız kurallarına uyulması. B. Yayalara su sıçratılması. C. Diğer sürücülerin korkutulması. D. Seyir halindeyken sürücünün elindeki cep telefonunu kullanması. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Hız kurallarına uyulması. 1. Kazazede sakinleştirir, endişeleri giderilir. 2. Kanama ciddi ise kulağı tıkamadan temiz bezlerle kapatılır. 3. Kazazede de bilinçsiz ise kaynaklanan kulak üzerine yan yatırılır. Kanayan kulak üzerine yan yatırılır. Kulak kanaması olan bir kazazedeye yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. 1, 2 ve 3. Sıkıştırılmış yakıt hava karışımının buji ile ateşlenmesi sonucu çalışan motor hangisidir? A. Dizel motor. B. Marş motoru. C. Benzinli motor. D. Buhar makinesi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Benzinli motor.
Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasına neden olmaz? A. Klimanın açık olması. B. Ani duruş ve kalkış yapılması. C. Hava filtresinin değiştirilmesi. D. Camlar açık şekilde seyahat edilmesi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Hava filtresinin değiştirilmesi. Bazı sürücülerin trafik kurallarına uymamasının en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Trafik kurallarını davranış haline dönüştürememiş olmaları. B. Yanlış algıladıkları kurallara karşı tepki göstermek istemeleri. C. Trafik işaret ve levhalarının anlamlarını yeterince bilmemeleri. D. Trafik görevlilerinin ikazlarına karşı tepki göstermek istemeleri. Burada doğru cevap A şıkkı olacaktır. Trafik kurallarını davranış haline dönüştürememiş olmaları. Aşağıdakilerin hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılır? A. Kürek kemiği, B. Ön kol kemiği, C. Kaburga kemiği, D. Köprücük kemiği. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Ön kol kemiği. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? Şıklara bakalım. A. İki şeritli yolun tek şeritli yola dönüşeceğini. B. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini. C. Kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini. D şıkkı ise devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini. Burada doğru cevap C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini. B sınıfı sürücü belgesiyle aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılmaz? A. Kamyon, B. Minibüs, C. Otomobil, D. Kamyonet. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Kamyon. Fanlı soğutma sisteminde fanı çalıştıran parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Su pompası, B. Vantilatör kayışı, C. Marş motoru, D. Fan motoru. Burada doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Fan motoru. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması arka cam resistansının çalışmakta olduğunu bildirir? Şıklara şöyle bir bakalım. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır.
Manevra yapacak sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Ön ve arka yanlardaki trafiği kontrol etmeli. B. İşaret verdiği anda manevraya başlamalı. C. Manevraya başladıktan sonra işaret vermeli. D. Manevra bitmeden önce işaret vermeyi sona erdirmeli. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Ön ve arka yanlardaki trafiği kontrol etmeli. Trafik kazasına karışan kişilerin tümü yetkililerin gelmesini gerekli görmez ve anlaşırlarsa durumu aralarında yazılı olarak tespit etmek suretiyle olay yerinden ayrılabilirler. Yukarıdaki ifade hangi tür kazalarda geçerlidir? A. Ölümlü kazalarda. B. Yaralanmalı kazalarda. C. Maddi hasarlı kazalarda. D. Maddi hasarlı ve yaralanmalı kazalarda. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Maddi hasarlı kazalarda. Karayolları Trafik Kanunu'na göre M, A1, A2, A, B1, B, BE, F ve G sınıfı sürücülük belgeleri kaç yıl süreyle geçerlidir? A10, B15, C20, D25. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. 10. Şekle göre aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? A. Takip mesafesinin azaltılması. B. Araçların aynı şeritte seyretmesi. C. Öndeki aracın karşı şeride geçmesi. D. Arkadaki aracın öndeki aracı geçmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Araçların aynı şeritte seyretmesi. 1. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermek. 2. Aşırı hız yaparak diğer sürücülerin dikkatlerini dağıtmak. 3. Engelli olmadığı halde engelli kişiler için ayrılmış yerlere park etmek. Yukarıdakilerden hangileri trafikte bireye yapılan hak ihlallerindendir? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. 2 ve 3. Boyun omurlarında yaralanma olduğundan şüphelenilen bir kazazedeye aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? A. Dolaşım kontrolü. B. Solunum kontrolü. C. Çeneyi göğse iyice yaklaştırma. D. Sırt üstü düz bir zemine yatırma. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Çeneyi göğse iyice yaklaştırma. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? A. Geç. B. Hızlan. C. Yavaşla. D. Sağa yanaş ve dur. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Sağa yanaş ve dur.
Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi dönel kavşağa yaklaşıldığını bildirir? Şıkları görüyorsunuz. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Marşa basıldığında motor dönüyor ancak çalışmıyorsa ilk olarak aşağıdakilerden hangisi kontrol edilmelidir? A. Bujiler, B. Akü suyu, C. Motor yağ seviyesi, D. Depodaki yakıt seviyesi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Depodaki yakıt seviyesi. Konvoy halinde seyreden araçların arasındaki mesafe en az ne kadar olmalıdır? A. Duruş mesafesi kadar. B. İntikal mesafesi kadar. C. Takip mesafesi kadar. D. Fren mesafesi kadar. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Takip mesafesi kadar. Normal hayatında emniyet kemerinin olası bir kazada hayat kurtardığını bilen ve bu bilinçle emniyet kemerini takan bir kişi yanında yolculuk ettiği kişinin etkisiyle emniyet kemerini takmayabilir. Yukarıda verilen ifade aşağıdakilerden hangisinin sebebidir? A. Diğerkamlık, B. Psikolojik etki, C. Saygı, D. Öfke. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Psikolojik etki. Evet arkadaşlar, bu sınavın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazın. Yeni açmış olduğumuz Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.